Kapı mı çalıyor?
Ya bu sefer öğretmenler zilinde bakacağım.
Baba bu nasıl bir kapı zili amına koyayım ya? Bu teneffüs zili gibi bir şey bu. Kapı zili değil ki bu. Allah Allah.
Kapı zili abi. Bir tur daha çalıyor.
Evet, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Eray abi Samet'im nerede demiş. Eray abi Samet bir süre yok. Küçük bir operasyon geçirdi ama minnacık bir operasyon geçirdi. Cinsel organını aldırdı. Kararında saygı duyduk biz de. Yapacak bir şey yok. <laughs> O yüzden bugün hani dinleniyor. <laughs> Ona da cinsel organ denir miydi bilmiyorum ama <laughs> onu aldırdı. En kısa zamanda inşallah tekrar aramızda olacak. <laughs> Lan! Bu nasıl gülmek lan hayvan? Korktum amına koyayım. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Uzun zamandır da duymamıştım bu gülmeyi. Bir modum düştü yani, anladın mı? Rio Maggiore 5 TL gönder. Rio Maggiore 5 TL. Rio Maggiore 5 TL gönder. 15 sonunda güzel bir gece. Hiç abonelik hediyesi yok mu ya? Kartta para kalmamış da demiş. Rio Maggiore'ye atabilirsiniz. Kartında para kalmamış.
Karaman grafik
Gelmesin!
Aa, geliyor mu?
Nasıl geliyor?
O gün bugün mü?
Bugün müydü banın açıldığı gün?
Ah be abi. Ah be abi, gelmiyor. Gelmiyor.
Oh, o zaman bunun aynısını Karaman Grafik gelmiyorunu yapsanıza. Hep geliyorunu strese soktunuz beni. <laughs> Karaman Grafik gelmiyor olsun bu seferki. Öyle yapın, onu da sürekli basarız onu. Yine Karaman Grafik gelmiyor. Ne oldu onların bana hala kapalı mı?
Kapalı.
Kapalı, banlı değil mi hala?
Evet abi.
Oh çok şükür. Geri zekalılar. İki tane tasarımcı amına koyayım. Ego savaşına giriyorlar. Birbirlerine tasarımsal sıkıntılar yapıyorlar. Efendime söyleyeyim.
İlk küfrü kim etmiş Nuri?
Onu bilmiyorum. Karşılıklı sövüşme olmuş. Sonra birbirlerini mutelemişler. Birbirlerini duyamadıkları için ekran verip Paint'ten yazma suretiyle birbirlerine küfür etmeye devam etmişler.
Allah
Next level yani. Next level.
Nasıl ya? İkisi aynı odada birbirlerine ekran veriyorlar.
Evet abi. Bir yerden sonra birbirlerine katlanamadıkları için mute atmışlar birbirlerine. Karaman atmış galiba ilk muteyi. Sonra Arda ekran veriyor. Paint'ten buna sövüyor. Karaman da durur mu amına koyayım? Açıyor Paint'i. O da Paint'ten yazarak buna sövüyor. Böyle şekilli şüküllü.
Sonra After Effects'ten şey yapıyorlar. Template'le sövüşüyorlar.
Tasarım yapıyorlar sanıyordum.
Bu orospular template memplate yapabiliyor. Bizim kanala niye yapmıyorlardı o zaman?
Vakitleri yokmuş.
Tasarım... Nesrin niye güldün ya bu kadar?
Vakitleri yokmuş dedi ya.
<laughs> Ulan ben onu duymamışım ya Hasan. <laughs> Ne kadar güzel.
Oğlum hiç mi?
Kanka şunu basmayın ya. Az basın ya bunu. Bunu basmayın ya hocam ya. Bu nasıl bir gülme hocam ya? Lollipop'umu yalıyorum ya, ne var amına koyayım.
Ya siktir lan.
Evet. Bu salaklar amına koyayım birbirlerini niye çekemediler? Öyle bir şey olduysa. Çaya bakacağım. Şimdi biraz çay bir otursun bakalım. Kendisine bir gelsin bakalım. İngiliz çayı yaptım çünkü affedersin söylemesi ayıp. Konuşuyor yani at gibi kişniyor yani. Çay o kadar güzel oldu. İnşallah birazdan şimdi biraz böyle muhabbet sohbet ilerlesin. Çayımı alacağım geleceğim. Çayımdan şöyle bir hüptürük yapacağım. O şekilde devam et.
Mete İngiliz çayı diyor.
Efendim?
Daha çay göndereyim mi lan?
Çay mı göndereceksin?
He.
Göndersene, hakiki çay mı ama? Kaçak mı?
He, hakiki. Kaçak olur mu oğlum, manyak mısın?
Peki sen çay göndereceksin. Emniyet amiri 5 kişi abonelik göndermiş sağ olsun. Hoş geldiniz. Emniyet amirim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beşiktaş maçını izleyenler burada mı? Buradadır diye düşünüyorum. 2-1 güzel bir oyun olmuş.
Burada.
Nasıl oyun oldu? Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Güzeldi. Beşiktaş denedi.
Ben de izledim.
Ama Dortmund büyük takım, zor takım. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Bizim Pjanic nasıl oynadı?
Üf, asist yaptı abi. Çok iyiydi.
Vay piç. Adam oyuncu amına koyayım. Boru değil, oduncu değil yani, onu hatırlatayım. Çalışan ise